Tamam. Babam vardı, onlardan geldi, onlar. Bademhanede bir fısıltı yürek. Benim ilk kitabım toplatıldı. Ee, burayı açalı çok olmadı. İki yıl oldu. Ben daha önce özel sektörde çalıştım. Artık o özel sektörün baskıcı rejiminden bıktım diyelim yani. Artık kendi bir kendime ait bir iş yerim olsun istedim. Onun için açtım. Diyarbakır'ı neden tercih ettim? Tamamen eşimden dolayı. Aşk diyelim yani. Ee, eşime aşık oldum. Geldim burada evlendik. Diyarbakır'ı ben zaten seviyordum. Onunla beraber daha çok sevmeye başladım. Öyle buraya yerleştim işte o, o nedenle. Eşimden dolayı. Kafe konsepti şöyle, e, hani ticari çıkarından e, bağımsız, insanların hani kültür sanatla ilgileneceği, edebiyatla ilgileneceği bir yer hep hayalimdi zaten. Kendim de yazar olduğum için, roman yazar olduğum için böyle bir konsept seçtim. İnsanlar gelsin, edebiyat konuşalım, şiir konuşalım, şiir tartışalım. Hayalim buydu. Bir nebze gerçekleştirdim gibi. Genelde öğrenciler, gençlerimiz geliyor. Kitaplarla alakalı burada tartışmalar yapıyoruz. Okuduğumuz kitapları birbirimize tavsiye ediyoruz. Konularını anlatıyoruz. Güzel geçiyor. Gençler geliyor. İyi yani. Gençlerin kitaba ilgisi de beni şaşırttı. Ben burayı açana kadar hani kitap okuma oranını çok düşük biliyordum. Öyle değilmiş. Kahve yapmak da aslında bir nebze şeye benziyor. Yani kitap yazmaya benziyor. Bir emek istiyor mesela. Ee, bir sevgi istiyor. Kusursuzluk istiyor. Kahve yapmayı ben seviyordum. Zaten normal burayı açmadan önce de kahve yapardım. Bir kahve düşkünü olarak. Şöyle ki e, kahvelerimizi yaparken burada kumda yapıyoruz kahvemizi. Sıcak kumun içerisinde pişiriyoruz. Kendimize has kahvelerimiz var. Sadece burada içebilecekleri e, misafirlerimizin. E, kahve yaparken aynı kitap yazar gibi ne bileyim ona bir anlam yüklüyorum ben mesela. Yani yapıp geçeyim, müşteriye vereyim, gitsin yok yani. Ben kahveye bir anlam yükleyenlerdenim. Kahvenin de bir e, ağırlığının olduğunu düşünenlerdenim. Yani ben isteyen olsa bile ben pet bardağa kahve koyup vermiyorum. Yani bu kahveye bir hakaret olarak sayıyorum bunu. Fincanda kahve nasıl içilmesi gerekiyorsa o şekilde misafirlerimiz geliyor ve içiyorlar. Kitap yazmaya şöyle, ben çok küçükken babam yazardı ama babam bir türlü bitiremedi yazdığı şeyleri maalesef. Eski moda bir daktilosu vardı. İşte annem de daktilo sesinden rahatsız olduğu için bir türlü bitiremedi. Ben onun bir nebze hayalini gerçekleştirmek istedim ilk bu işe girdiğimde. İlk kitabım Ağaç Dalından Kuşlar. Şu an toplatıldı ama onu tekrardan çıkaracağız. Ya hoşlarına gitmedi diyelim yani. Kültür Bakanlığı'nın hoşuna gitmemiş olacak ki toplatıldı. Ee, ikinci kitabım şöyle Simon. Simon İkinci Dünya Savaşı döneminde Polonyalı bir çocuğu anlatıyor. Üçüncü kitabım romanım Çoban. Çoban da bir sistem eleştirisi. Yani şu an mevcut sistemi eleştiren bir roman. Ölüm Var Hasan'sa e, kibirle büyümüş bir çocuğun kendine ve çevresine nasıl zararlı olabileceğini anlatıyor. Yani kibrin e, ne kadar kötü bir şey olduğunu, özellikle çocuklarda çok büyük etki bıraktığını anlatıyor. Bir romanım daha var. O Ekim, Aralık gibi çıkacak inşallah. Diyarbakır gençleri az önce söylediğim hani okuyan Öğrenci kesiminden bağımsız olarak kültür yozlaşmasında yani o yöne itiliyorlar. Gerçekten bir kültür yozlaşması mevcut şu an Diyarbakır'da. Özellikle uyuşturucu bunun en büyük etkenlerinden biri. Uyuşturucunun da ben sistemli olarak sokulduğunu düşünenlerdenim. Şöyle ki hani Amerika Birleşik Devletleri'nde kırklı ellili yıllarda e, siyahi ayaklanmasını bastırmak için uyuşturucu nasıl kullanıldıysa gençlerimizi yozlaştırmak için şu anda uyuşturucu aynı şekilde kullanılıyor Diyarbakır'da. Uyuşturucu kullanma yaşı on yaşa düşmüş yani. Düşünün. Uyuşturucu gençlerimizin beynini sulandırıyor, yozlaştırıyor. Yani e, değerlerine sahip çıkma olgusunu yok ediyor. E, istedikleri de bu gibi düşünüyorum ve bunun için de çabalıyorlar. E, gençlerimiz gerçekten şu an bir kültür yozlaşması içerisindeler. Başka eklemek istediğim bir şey e, yerel yönetimlerden olsun, idari yönetimlerden olsun isteğim Diyarbakır bir kültür şehri. Diyarbakır'ı e, tanıtacak veya kültürüne e, hizmet edecek şeyler yapılması gerekiyor bu şehirde artık. Kültür, sanat, yani yani bir kitap fuarı bile çok uzun aralıklarla geliyor Diyarbakır'a. Yani insanları, gençlerimizi kitaba, kültüre, işte ne bileyim sanata yönlendirecek aktivitelerin yapılması gerekiyor acilen. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.